Çekiyoruz.
Takım geliyor.
Balık gözükmeye başladı.
Aa, ağa mı ip mi ne? Zardan mı harcıyorsun? Çek çek çek, takım geliyor.
Gerçi ufak bir kuzu da olabilir.
Saat. Getir biraz o şeyi, misneyi. Takım geldi. Tamam bırak. Takım dolaşmış.
Evet.
Bırak o da arkaya uzat, arkaya uzat.
Arkaya bırakın.
Gevşe, gevşetsin mi abi?
Gevşetsin. Gerçi bu çok basacak gibi de gözükmüyor.
Kuzu abi bu ya.
Bir öbür tarafa geçebilir misin?
Oktay şu tarafa geç. Şu tarafa.
Oktay. Ha, Oktay. Teknenin denge.
Kuzu geliyor kuzu. Ben neresi abi, bırakayım basıyor.
Yok yok. Bu devam. Kuzuymuş.
Kuzu abi ya ben.
Kuzu. Ne biçim kuzuysa.
İki tane kuzu.
Nerede iki tane?
İki tane kuzu var bunda.
O kabarcık görüyorsun sen sadece şu an.
Hayal kuruyorum abi şimdi dur.
Yalnız teknenin kenarına sürtme.
Sürtmüyorum da işte o tarafa gitti.
Biraz bekle çıksın.
Geldi abi kuzuya baksana sen ya.
Evet.
on beş yirmi kaç elli mi?
Yok.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu nasıl böyle hiç basmadan?
Oktay şuna bak. Ki elimi kesiyor.
Tamam.
Bismillah.
Ben çekeyim istersen Menderes abi.
Gel gel ben ben alırım.
Sen şeyi
Dur, dur
Abi dur.
bana ver, kamerayı abi.
bırak sen. Alacağım. Dur bırak sen bunu.
Kaçmasın abi.
Tamam ben de. Ben de bırak bırak.
Getir abi kuzuyu getir.
Oy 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 oy.
Evet.
Oy bismillah. Seni kucağıma alıp seveceğim dedim ben seni.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi Nazım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Nazım. Bu fazla yorulmuş anlaşılan.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Vay be, kuzuya bak.
Abi şuna bak ya.
İlk defa çekmeden gelen bir kuzu görüyorum.
Çekmez olur mu abi, biz ona ayarını verdi biraderim.
Otursanız aşağı.
Ya. Oy.
Evet.
Al biraderim şuradan tut elini yırttırma. Ah, elime iğnesi battı. Al.
Bırak.
Şurada iğne var ağzında. Şuradan tut, sok elini.
Nerede?
Şuradan sok elini yüzgecinden.
Tamam.
Öne doğru getir elini. Yan çevir kaldır şöyle kendini.
Şuraya.
Kendine kuyruğunu da tut. Ha.
Ha, hadi bakalım.
Çevir lan.
Atıyor.
Kardeşime bak be.
<laughs> Bu benim kuzu.
<laughs> Aldık kuzu ya.
<laughs>
<laughs> Evet Oktay.
Oktay ve kuzusu.
İşte bu kadar mı?
Vallahi seni dedim seveceğim, kucağıma oturdum. <laughs>
<laughs> Tebrikler arkadaşlar.
Sağ ol abi.